Abim buraların hepsi suydu. Eskiden mallarımı buralarda sıvarıyordum. Şimdi baraj geri çekildiği için mecburen e, mallar barajın ortasında sıvarıyorum ve buraların hepsi mal otlak yeri oldu. Yani buraların hepsi suydu işte. Ta barajın şey e, plajın altına kadar çıkıyordu. Şimdi ise buralara kadar inmiş ve buraların hepsi yaylım olmuş. Yani bu sene kuraklıkla işimiz zor işte. Bunları çekiyoruz. Bu eziyet bize zor geliyor ama mecbur ne yapalım, çekmek zorundayız. Mallarımız şu anda burada yatıyor ama kalktığında yine buralarda yayılacak. Akşam beşe kadar sürer bu. Bu sene böyle gidiyor. Bakalım Allah hakkımızda hayırlısını nasip etsin. Ee, her geçen yıl geri gidiyor. Çünkü geçen senelerde ta plajın altına kadar çıkıyordu. Bu sene buralara kadar çıktı. Şimdi de geri gidiyor. Yani bu bir aya yakındır bayağı gitti. Daha önce ta şurada Zöker köyü var, oradaydı. Ama şimdi ise oradan buraya kadar geri çekildi. İşte böyle gidiyor. Yani böyle giderse de tabii ki bir on beş yirmi güne bu da kalmaz. Bu da ortadan kalkar. Şu an tahmini hava sıcaklığı otuz dört derece falandır. Ee, suyun çekilmesi de bayağı bir gitti yani. Ben onu e, tahmin edemem ama hani bu şeydeydi, ta şu tepeyi görüyorsunuz. O tepenin oradan arkasındaydı. Oradan ta buraya kadar geri çekildi. Yani bak şurada da mallar yayılıyor. Orası da barajdı. Oranın hepsi çekildi. Yani daha da çekiliyor. Hayırlısı diyelim. Zaten şu anda barajın zaten e, nereden baksan buranın hepsi doluydu. Ta şuraya kadar çıkıyordu. Ama şu anda durduğumuz yer neredeyse barajın ortası. Barajın ortasına kadar gelmiş durumdayız şu anda.
Böyle bolu beyaz bahset. Tamam beyaz. Güzel memleket de <laughs> ayrı kalmamış abi.